Merhaba arkadaşlar. Burada öğrencilere önemli bir açıklama yapmak istiyoruz. Çünkü birçok arkadaşımız artık uzaktan eğitim olur mu olmaz mı merak ediyor. Peki gerçekten uzaktan eğitim gündemde mi? Yani beş altı ay sonra da olsa olur mu? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız bilgilendirmeler için. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle şunu aktaralım. Uzaktan eğitim hala gündemden çıkmış değil. Tabii ki bu dönem için uzaktan eğitim düşünülmüyor. Yani yüzde doksan ihtimalle de doksan dokuz ihtimalle de muhtemelen bu dönem yüz yüze eğitimle bitecek gibi gözüküyor. Ancak bundan sonrası için de, e, yani uzaktan eğitim gündemden çıkmış değil. Bunu aktaralım sizlere. Çünkü koronavirüs tamamen, e, artık açıklanmamaya başlayıp yani tamamen dünya gündeminden çıkana kadar, e, artık uzaktan eğitim de gündemden çıkmayacaktır. Çünkü neden diye sorarsanız şunu belirtelim. Her vaka artışında ki vaka artışları da yaşanıyor, yaşanmaya devam ediyor. Özellikle sizlere söyleyelim, aşılanma durmuş durumda. Normalde bir gün içerisinde bir milyon aşı yapılırken zamanında biliyorsunuz ki şu anda otuz bin, kırk bin aşı zor yapılıyor. Eğer bu şekilde giderse önümüzde üç dört ay sonra veya beş altı ay sonra antikorların bağışıklığın düşmesiyle beraber muhtemelen vakanın da artacağını söylüyor uzmanlar, hatta bilim kurulu üyeleri şimdiden uyarıyor. Ee, sonbahar aylarında vaka sayısı artacak diye, bu da okulların açılmasına denk geliyor. Ee, bu da şu anlama geliyor, vakaların artmasıyla eğer aşılama da bu şekilde giderse, e, artık hastanelerin dolacağını ve hastanelerde yükün artacağını, aynı şekilde üzen haber sayılarının da artacağı anlamına geliyor bu. O nedenle aslında, e, uzaktan eğitim şu anda bu dönem için, e, gündemde olmasa da aslında bundan sonraki süreç için hala gündemde olma ihtimali bulunuyor. Bu çok kritik. Bunu aktaralım sizlere. Biz de bununla alakalı gelişmeleri zaten sizlere aktarmaya devam ediyoruz. O nedenle kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.